Elbisemizi de giyindikten sonra, üniformamızı da giyindikten sonra kep takacağız ve bone de var. Genelde bayanlar şunu tercih ediyorlar. Bu şu şekilde takılıyor. Bayanlar genelde bunu tercih ediyorlar. Tabi saçları çok olanlar 2-3 kat kullanıyorlar. Bunu şuraya atarız. Erkek öğrenciler genelde bu kepi tercih ediyorlar. Kepi de kullanırken şu altından çekiyoruz. Şuradan şöyle açıyoruz.
Arkadaşlar iyi bayramlar.
Sonra şu bağlamalı kısımları arkaya gelecek şekilde takıyoruz.
Çok güzel. On numara.
Daha sonra şu kısımları arkadan bağlıyoruz. Şimdi maske takacağız. Maskenin üst kısmı, telli kısmını üste getireceğiz.
Telli, üst telli kısmı. Burnunun üstüne.
Şu hatta bunu aşağıya kaymaması için bunu
Kaymaması için.